Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde çarpma işleminin sonucunu tahmin etme konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, çarpma işleminin sonucunu tahmin etme. Bir örneğimizle başlayalım konuyu nasıl anlatma, anlatacağımıza dair. Bu örnekten yola çıkarak anlatalım isterseniz. Şeyda fiyat on dokuz lira olan kitaplardan dokuz tane aldı. Şeyda'nın aldığı kitaplar için ödeyeceği parayı tahmin edelim. Tahminimizi Şeyda'nın ödeyeceği parayla karşılaştıralım. Şeyda'nın aldığı kitaplar ile ödeyeceği parayı bulunurken on dokuzda dokuz sayıları çarpılır. Tahminimizi yaparken çarpanları en yakın onluklara yuvarlayarak yapıyoruz. Evet, işlemi tahmin etme aşamalarını tek tek anlatalım. Öncelikle on dokuzda dokuzu çarpmadan önce sayıları en yakın onluğa yuvarlıyoruz. on dokuzu en yakın onluk olan yirmiye, dokuz en yakın onluk olan ona yuvarlıyoruz ve çarptığımızda iki yüz lira buluyoruz. Tahminimiz iki yüz lira. Şimdi gerçek sonucu bakalım. on dokuz ile dokuzu çarptığımızda ise yüz yetmiş bir lira buluyoruz. Bu gerçek sonuçtur. Şeyda'nın kitaplar için ödeyeceği para iki yüz lira olarak tahmin ettik. Şeytan gerçekte ödeyeceği para ise yüz yetmiş bir liradır. Tahminimiz şeytanın ödeyeceği paraya yakındır. Sevgili öğrenciler, çarpma işleminin sonucunu tahmin ederken en yakın onluklara, bazen ise en yakın yüzlükleri yuvarlayarak yapıyoruz. En yakın onlukları yuvarlamamızın sebebi tahminen daha çok yaklaşmaktır. En yakın yüzlüğe yuvarlarsak tahminimiz gerçek sonuçtan çok uzaklaşacaktır. Ama en yakın onluğa yuvarladığımızda gerçek sonuca daha da yaklaşabiliriz. Şimdi örneklerle konuyu pekiştirelim isterseniz. otuz sekiz çarpı dört işleminin sonucunu tahmin edelim. Tahminimizi işlem sonucu ile karşılaştıralım. Ne yapacağız? Öncelikle sayıları en yakın onluklara yuvarlayacağız. otuz sekizi en yakın onluk olan kırka yuvarlıyoruz ve dört ile çarptığımızda yüz altmış olarak buluyoruz. İkinci çarpanı bu sefer yuvarlamadık.
Sonra gerçek sonuca bakıyoruz, işlem sonucunu yüz elli iki. Gördüğünüz gibi birinci çarpanı en yakın onluğa yuvarlamamızla bile gerçek sonuca çok yaklaştık. yüz altmış tahmin, işlem sonucu da yüz elli ikidir. Evet. İki çarpanı bulunan bir çarpma işleminde sonucu tahmin ederken çarpanlardan biri ya da ikisi en yakın onluğa yuvarlarak çarpılır. Bazen birini yuvarlayabilirsiniz. Bazen ikisini de birden en yakın onluğa yuvarlayarak çarpma işlemi yapabilirsiniz. O size verilen çarpanlarla alakalıdır. İşinizi tamamen kolaylaştıracak şekilde yapmanızı öneriyorum. Gerçek sonuç bulunduktan sonra tahminle gerçek sonuç karşılaştırılır sevgili öğrenciler. Yani gerçek sonuçla tahmin çıkarılır. Doğru, ne, sayıya ne kadar, doğru sonuca ne kadar yaklaştığımız bulunur. Mesela altmış dokuz ile sekizi çarparken önce altmış dokuz en yakın onluk olan yetmişe yuvarlayıp seksen ile çarpıp sekiz ile çarpabiliriz. İkinci yuvarlamadan ne yapıyorduk? Kısa yoldan çarpma işlemlerinde olduğu gibi yedi ile sekizi çarpıp elli altı bulup kullanmadığımız sıfır yanına ekliyoruz ve tahminimizi beş yüz altmış olarak buluyoruz. Sonra gerçek sonuç olarak altmış dokuz ile sekizi çarparak beş yüz elli iki buluyoruz. Sonuca ne kadar yaklaştığımızı bulmak için tahminden gerçek sonucu çıkarıyoruz ve sonuca sekiz sayfa yaklaşmışız. İyi bir tahmin yaptığımızı söyleyebiliriz. İki çarpana varılan bir çarpma işleminin sonucunu tahmin ederken çarpanlardan biri ya da ikisi en yakın onluğa yuvarlanır demiştik. Ee, şimdi iki örnek var önümüzde. Birincisinde sadece birinci çarpan en yakın onluğa yuvarlanırken ikinci örneğimizde hem birinci hem de ikinci çarpanı en yakın onluğa yuvarlayarak yapıyoruz. Öncelikle birinci çarpanda yirmi sekiz ile yedi, dördü çarparken sevgili öğrenciler sadece birinci çarpan yirmi sekize en yakın onluğa yuvarlayıp otuz oluyor. Sonra onu dört ile çarpıp tahminimizi yüz olarak buluyoruz. İşlem sonucunu da yirmi sekiz ile dördü gerçek çarpma işlemi yaparak yüz on iki buluyoruz. Tahminimiz yüz yirmi, işlem sonucumuz yüz on iki. Ee, tahminle işlem sonucunu karşılaştırmak istersek tahminden yani yüz yirmiden yüz on ikiyi çıkardığımızda sekiz bulacağız. sekiz sayı sonuca sekiz sayı yaklaştığımızı gösterir. Bu da iyi bir tahmin ettiğimizi tahmin ettiğimiz anlamına gelir. İkinci işlemimizde on dokuz ile sekizi çarparken sevgili öğrenciler hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı en yakın onluğa yuvarlıyoruz. on dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda yirmi oluyor. sekizi en yakın onluğa yuvarladığımızda ise on oluyor.
Kısa yoldan çarpma işlemleri nasıldı? yirmi ile onun yanındaki sıfırları hiç dikkate almıyoruz. Sadece iki ile biri çarpıyoruz. bir kere iki, iki kullanmadığımız iki sıfırı yanına ekliyoruz. Tahminimizi iki yüz olarak buluyoruz. Gerçek işlem sonucunu bulmak için ise on dokuz'a sekizi çarpıyoruz ve yüz elli iki buluyoruz. Tahminimiz iki yüz, işlem sonucumuz yüz elli iki. İşlem sonucuna ne kadar yaklaştığımızı bulmak için tahminden işlem sonucunu çıkarıyoruz ve iki yüz, iki yüzden yüz elli ikiyi çıkardığımızda kırk sekiz buluyoruz. Bayağı tahminden gerçek sonuçtan uzaklaştığımız anlamına geliyor. Yani ikinci çarpanı, yani sekizi yuvarlamasaydık ona en yakın onla iş, tahminimizde işlem sonucuna daha çok yaklaşmış olacaktık sevgili öğrenciler. Evet. Çarpma işleminin sonucunu tahmin etmekle ilgili e, konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Size önerim e, önünüze birkaç tane işlem alıp bu konunun üzerinde etkinlikleri yaparak pekiştirmenizi öneriyorum. E, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, canlı yayın bildirimlerinden haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.